Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic birde Sonic ve Tails'da yeni bir seriye başlayacağız. Öncelikle size e, bir şey söyleyeceğim. Ben önce oyunu normal bitireceğim. Special stage'lere ondan sonra özellikle yapacağım. Şimdi başlayalım Green Hill'den. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu çok kere bitirdim. O yüzden bütün kontrolleri veya yerleri biliyorum neredeyse. Ama full de bilmiyorum. Hani oyunu oynarken hiç bilmediğim bir yerle de karşılaşabilirim. Bu arada arkadaşlar size şunu söylemedim. Ben Sonic'i gerçekten çok seviyorum. Yani kaç yıldır fanıyım. Size öyle söyleyeyim. Ben normalde e, kanalımda genellikle Minecraft videosu falan çekmiştim. Ama Sonic'i daha çok seviyorum. Bunu bilmenizi istiyorum. Neyse şimdi Special Stage'ımızı yapalım. Yapamazsam da bir şey olmaz zaten. Çünkü Special Stage'leri oyunu bitirdikten sonra bakacağım. Özellikle. Arkadaşlar bu arada Special Stage'leri daha önce oynadım. Çok zor. Yani Sonic ikiyi de oynayacağız sizinle ama bu gerçekten Sonic ikidekinden daha zor. Zaten toplasak bile yani süper olamadığımız için Super Sonic daha ilk defa Sonic ikide geliyordu zaten. Yani ben öyle biliyorum en azından. Ekranın dönmesi çok sıkıntı. Neyse aldık ilk Chaos Zümrüdümüzü. Bir tık sesleri açayım. Ve ikinci bölümden devam ediyoruz. Arkadaşlar bir de oyunda üç bölüm var. Normalde tüm e, neredeyse tüm Sonic oyunlarında iki D oyunlarında hep iki bölüm olur. Sonunda da e, boss fight olur. Ama bunda üç, üç bölüm var Sonic birde. üçüncü bölümün sonunda e, boss fight var. O yüzden bu son bölüm değil. Şöyle ikinci bölümümüzü de bitirelim. İki can güzel ama birazcık daha toplamalıyım. Çok az. Şuradan alalım. Arkadaşlar bir tık konuşmuyorum. Oyunu daha iyi izleyin diye.
Şöyle. Şuradan bütün hepsini alalım. Of, çok fena bastım. Ben Sonic oyunlarında en çok şu olayı sevmiyorum. Üçüncü bölümde boss'u yendikten sonra asla special stage'lere giremiyorsunuz arkadaşlar ya. O çok sinirimi bozuyor benim. Ve Sonic tarihinin en kolay bosslarından biri. Diyeceğim de bunu deyip hit yemem. Çok kötü oldu. Neyse indirelim. Zaten arkadaşlar bu çok kolay bir boss. Elindeki şeyi savuruyor o kadar yani Eggman. Sözde üç yüz I Q mu öyle. Ama zincir sallamayı tercih ediyor. Yanımızdaki Tails bile yani daha zeki Eggman'den. Ve bir de daha sekiz yaşında yani. Ve üçüncü bölümü de geçtik. Şu anda Marble Zone'a geçeceğiz. Arkadaşlar bir de bu e, Sonic biri bitirdikten hemen sonra e, sizinle birlikte Sonic ikiyi bitireceğiz. En baştan yine. Ama Sonic ikide tek e, Sonic'le oynayacağız. Ve yani Tails'ın beni uçurmasını da biliyorum. Nerede oyundaki bütün kontrolleri biliyorum arkadaşlar. O konuda merak etmeyin. Yani kolayca geçeceğiz. Yani en azından, en azından benim için. Bu bölüm var ya, ben arkadaşlar küçükken, daha biraz daha küçüğüm ben. Bu bölümde öyle bir takılıyordum ki Sonic biri oynarken. O kadar zordu ki benim için bunun üçüncü bölümü. Hiç geçemiyordum. Ama birazcık büyüyünce yine oyna, oynamaya başladım Sonic biri. Ve ne kadar kolaymış falan dedim yani. Ama yaşınız biraz küçükse cidden bu zor olabiliyor bu bölüm. Ama bence Sonic iki daha kolay Sonic birden. Sonic bir daha zor. Special stage'leri falan da zor. Ben şeyi çok merak ediyorum. Bir gezegenle nasıl böyle bir yer olabilir? Zaten gezegenin ismi saçma. Mobius diye bir şey. Sanki canavar ismi gibi.
Of, iyi kurtuldum ondan ya. Kimse bir şey diyemez. Arkadaşlar şu şuradaki simge gibi şeylerden de e, puan kasabiliyorsunuz. Skor yani sol üstte gördüğünüz. Böyle. Kesin kaybedeceğim. O kadar eminim ki bence. Çok belli yani ne olacağı. Aa, oraya gitmeyeceğiz. Bir de her şeyi net göremiyorsunuz. O çok sıkıntı. Of. Mesela ben oraya gitmeyeceğimi nereden anlayacağım yani? Görmüyorum ki. Sega çalışanları bizi hiç umursamıyor. İyi oynayın yeter falan diyorlar herhalde ya. Ne düşünüyorlar onu çok merak ediyorum. Şöyle. Sarı kalsın adı. Alalım. Of, düşmeyeyim ya. Neredeyse açtım önünü. Onu açmam lazım. Yani almam işte. Arkadaşlar vallahi kolay gibi dur- duruyor. Ciddiyim, hiç kolay değil. Ya zaten oyun Play Store'da, Google Play'de falan full bedava, App Store'da falan. Yani isterseniz yükleyip yine deneyebilirsiniz. Sonic'i seviyorsanız ya da oynamak istiyorsanız. Gerçekten bana hak verirsiniz yani Sonic birde bu olayda. Hadi. Ya heh, sonunda. Bir bölüm daha geçip herhalde bırakırız ya. Bilmiyorum tam. İkinci kalsın mıydı? Böyle ikinci bölüm. Ama bence iki Chaos Zümrüt şimdilik iyi. Zaten benim şu andaki amacım bütün Chaos Zümrütlerini toplamak değil. Önce oyunu normal bitireceğim yani sanırım. Ondan sonra special stage'lere girip tüm Chaos Zümrütlerini toplayıp bu sefer iyi sonu yapacağız. Yani hem kötü sonu hem iyi sonu göstereceğim size. Ama yani Süper Sonic falan olamıyorsunuz. O olay Sonic ikide var. Burada hit yiyeceğim ama çok hızlı geçeceğim bu- burayı. Tamam. Hiç uğraşmaya gerek yok. Kısa yoldan daha güzel.
Ve arkadaşlar buraya dikkat edin. Zaten Tails'a olan gibi. Buradan spin dash atarsanız veya hızlı giderseniz buna geliyorsunuz, sizi atıyor, sonra direkt lava tosluyorsunuz. Yani dikkatli olun. Bunu deyip ondan sonra çarpsaydım çok komik olmaz mıydı? Hmm. Bir tık hızlı olayım. Şöyle. Direkt buradan beklemeyin arkadaşlar. Burada diyeceğim de yok ya. Siz bu bunu ekrandan çıkartınca. Neyse arkadaşlar, ben birazcık oynayacağım. Ondan sonra yine kayıtı başlatırım. Şöyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben orayı geçtim. Yani çok da bir şey olmadı aslında. iki saniye, iki üç saniyemi falan sürdü. Şöyle gidelim. Sonic oynayacağız. Oynayacaksan hızlı oynayacaksın ya. Yavaş olmayacaksın. Hiç sevmiyorum ben böyle yavaş yavaş gitmeyi. Tails gel uçur beni ya. Bunu bekleyin. Tamam, uçurma sen. <laughs> Tails çok kötü bir yol arkadaşı var ya. Şöyle bölümü de geçelim. Tamam arkadaşlar, e, bu bölümlük bu kadar. Size sonraki bölümleri de çekeceğim. Şimdilik burada bırakalım. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.